İnşallah.
Hastasıyız romantiğin.
Haydi şimdi geldi. Benim erkeğimin gelişi başka. Kokusu yeter farklı tarzda. Çok da tatlı bakışınla. Yerin onu bende. Ama sen bana çok aşarsın. Yakışın buraya havalımsın.
Aç ortayı alkışla.
Çok da karizma adamımsın. Yerin onu bende.
Şimdi gel lan.
Sana kadar aşık oldum.
Yok ya.
Bir ömür senle hayal kurdum. Boyuna postuna kurban oldum. Sol yanıma oturdum. Sakalına kadar aşık oldum. Bir ömür senle hayal kurdum. Boyuna postuna kurban oldum.
Gelin oğlum. Bir de bir adam var yapıyor. Bir adam var. Göster o adamı hadi. Kızlar alkış yok mu?
İzmir ve Ege'nin en romantik adamı Romantik Erman.
O işte o, uyanışlarımın en güzeli. O işte o, o ömrümün erkeği. O işte o, o kalbimin kilidi. O işte o, bedenimdeki nefesi sebebi. O işte o, uyanışlarımın en güzeli. O işte o, o ömrümün erkeği.
Kim o?
O işte o, o kalbimin kilidi. O işte o, bedenimdeki nefesi
Şimdi gel oğlum sendeyiz.
Bir adam var.
Kızlar alkışlamayan evde kalsın genç kızlar.
Bir adam var, bir adam var, ömrümde tatlı bir adam var.
Kameracı o adamı da al, o adamı da al.
Bir adam var, kirpiğine kadar tutuldum. Bir adam var, eşi olmayan sevgisiyle. Bir adam var, ömrümde tatlı.
Kusuruna bakmayın, bugün yine mutluyuz. Biz her zaman huzurluyuz. Çatladınız patladınız, kudurdunuz. Sizi mutluyuz. Çatladınız patladınız, kudurdunuz. Sizi takmadığımızı
Bir adam var, her gün yeniden aşık oldum. Bir adam var, kirpiğine kadar tutuldum. Bir adam var, eşi Olmayan
Haydi geliyor, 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 Disko baba geliyor. Haydi geliyor, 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 haydi geliyor baban. Haydi geliyor, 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 Disko baba geliyor.
Kaşı güzel, gözü güzel, ağzı güzel, senin tarzın.
Tarzı var, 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 var, var. Haydi geliyor, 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 Hamsi geliyor. Haydi geliyor, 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 Esko Baba geliyor. Haydi geliyor,
Evet, bir alkış.
Bir kavga nasıl da hoyrat, savaşırken savrulurken büyüttü hayat. Ben sensiz yapayalnızdım, suyum oldu, aşım oldu ama aşksızdım. Bir vurgundu geçtiğim yollar, düşe kalka yaşanırmış öğretir yollar. Ben sensiz her şeye sustum, koca dünya dönüyordu içinde yoktum. Senler sürdü, hoş geldin gönlüme, bir günlük sevme. İyi günde kötü günde sakla göğsünde. Sen bu kalbe iyi geldin, Benden hiç
Üçünü dans etmek isteyen çiftler de bekliyorum hocam.
Elimden beni çok sev, kimseye verme. Seveceksen.
Yabancısın hanidir, söylesem yeridir, kavuşmuyor hiç dudaklar. Yavaş yavaş eritiyor bizi bu yalanlar. Bir hesap ki tutmuyor elde kalanlar. Son durak dedi aşk, birimiz inmiyor. İzliyor bak uzaktan uzaklar. Git, hevesini al gel, nefesini al gel. Belki de boğuldun aşkımdan git. Tutamam zaten, dağ gibi dursan, kendine bir tünel kazarsın git. Bana benzeyen ya da benzemeyen birini belki de çok seversin git. Ayrılığı kabullendim, ben seni sen olmadan da severim.
Sen yeniden doğdun. Sevdanı bulmak yıllar sürdü. Hoş geldin gönlüme, kaderim güldü. Tut elimden beni çok sev, kimseye verme. Seveceksen ömürlük sev, bir günlük sevme. İyi günde kötü günde sakla göğsünde. Sen bu kalbe iyi geldin, benden hiç gitme.
Bir parça daha yapıyorum, dans etmek isteyen çiftler gelsin.
Beni çok
Allah Allah.
Aramızda görünmeyen duvarlar var. Bilmediğim caddeler, bulvarlar. Yabancısın hanidir, söylesem yeridir. Kavuşmuyor hiç dudaklar. Yavaş yavaş eritiyor bizi bu yalanlar. Bir hesap ki tutmuyor elde kalanlar. Son durak dedi aşk, birimiz inmiyor. İzliyor bak uzaktan uzaklar. Git, hevesini al gel, nefesini al gel. Belki de boğuldun aşkımdan git. Tutamam zaten, dağ gibi dursan. Kendine bir tünel kazarsın git. Bana benzeyen ya da benzemeyen birini belki de çok seversin git. Ayrılığı kabullendim, ben seni sen olmadan da severim.
Bazen. Hasan abi. Memiş Bey. Sesim gelmiyor herhalde. Ben bu tarafa dönün bir şöyle bir. Sizleri bir sahneye alayım. Şöyle Mustafa abi. Hep beraber. Yaşar Bey kim var başka? Abim var Manavgat'tan, doğru mu? Gel baba hadi bakalım şöyle. Hüseyin abi alsana abi milleti gel. Hadi bakalım. Tavırlardan gelip de oynamadan gitmek var mı? Hadi şöyle bir. Kader Bey. Allah Allah! Aman beylere maşallah! Bizim karnımacımız var, Mehmet amcamız var lütfen. Al ortaya!
Kaldır kolları. Sevdalandım, sevdamı bilmedim, bilmedim. Mustafa'yı bırakma, bırakma Mustafa'yı. Yakala! Geliyor! Sen benim aşkımı neden görmedin, görmedin? Yaşa! Yaralandım can özümden ölmedim, ölmedim. Yanıp ateşimle kül olmam gayrı. Sevdalandım can özümden ölmedim, ölmedim. Kara gözleri yayın almam gayrı.
Hadi kızlar gel ortaya kızlar. Davut Bey gel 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 hadi. Yok mu bu gençlerin kimsesi? Hani akrabaları nerede? Kızlar neredesiniz? Gel ortaya! Aman aman! Bir bakışta düştüm aşkın narına. Yaktım bu sevdamı aşkın narına. Nereden düştüm senin gibi orçuya? Yanıp ateşime adına gülmem gayrı. Bahçe duvarından açtım. Bahçe duvarından açtım. Sarmaşık güllere dolaştım.
Öptüm sevdim, kana bulaştım. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mayıl oldum gonca güle. Gençler canlı. Tik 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 salla. Geliyor. Hazır mı? Day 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 de salla. Oyna. Salla salla yandır tırla sallama. Salla. Hadi gençler. Gebze sallama. Hey!
Yere vuran var, oynayarak el çırpak. Yere vuran var, oynayarak el çırpak. Gelin dostlar birlikte, dostluk olayık oynak. Gelin dostlar birlikte, dostluk olayık oynak. Davul güm güm vuruyor, zurna peşref çekiyor. Mahallenin kızları pıtır pıtır geliyor. Mendil mendil sallayın, üç günlük bir olmayın. Günde kolay günüdür, oynamaya doymayın.
Ses ver, ses ver. Sadece beyler, beyler ses ver. <laughs> Ne biçim bağırıyor o zaman? Hadi, hadi. Bak kızlara bak, bak kızlara bak. Halay başı mı? Hızlanacak, hızlanacak. Hızlanacak he. Azıcık ısının bakalım. Hep beraber bir ses ver. Hey, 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 ha, hey. Bak geliyor, bak, bak hızlanıyoruz. Hazır mı? Ortalık karışacak şimdi bak.
Damat kimde? O zaman en güzel kızlar kimde? Karışımı bizde. Herkesin gözü bizde, çekemeyi. Şimdi geldi, hadi yap. Yap şimdi, yap. Baklava gibiyim, ballıyım. Tulumba gibi tatlıyım. Kadayıf gibi kaymaklıyım. Hadi bakalım. Güzelliğimin farkındayım. Bebek yüzlüyüm, çok da narin. Herkes ister ki olsun yarim. Her şeyi tattım da karnım tok. Doktor değilim, hastam çok. Her şeyi tattım da karnım tok. Doktor değiliz ama kızlar sizin hastanız çok. Şimdi evet, evet kal buradan. Hey, hey. Çatlak düş. Hoppa, ha, ha, ha. Hey, hey. Şampiyon geliyor Emre. Şampiyonlara giriyor. Hazır ol. Gör.